Nigar'ın Dünyası'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz hoş modeli yapacağız. Ee, bunun için herhangi bir ip ve ona uygun tığ yeterli. İster dantel ipiyle ve tığ ile yapın, isterseniz yün ipi ve tığ ile yapın. Ben burada size göstereceğim. Birazcık kalın bir iple göstermek istedim. O yüzden elimde koton bir ip var ve iki numara iki milimlik tığım var. Bakın çok hoş, sanki her seferinde ortaya yuvarlakla başlıyormuş gibi duruyor ama aslında sürekli gidip gelerek yaptığımız bir örnek. Şimdi hemen başlayalım. Evet, gelelim modelimizi yapmaya. Elimde iki milim görünüyor mu? iki milim tığım var. Ee, ve bir koton ipimle yapacağım modelimi göstereceğim. Daha ince iplerde daha güzel oluyor. Ee, yedi tane zincir çekerek başlıyorum. Şöyle sıkıştırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Birinci zincire ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. <laughs> İlmek kaydırmayla birleştirdim. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum ve buraya zincir de sayacağım için üç adet ilk etapta ikili trabzan yapıyorum. iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Başını doladım ve yine buraya dört adet, normalde dört yapacağız hep. dört adet bir de içeriye saklıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. üç ve dört. Şimdi dört zincir daha çekiyorum ve bir dört adet daha ikili trabzan yapıyorum. üç, dört. Şimdi bunu U gibi düşün. Hep böyle U'lar yapacağız. Tepesini kapatmıyorum. En son kapatacağım. Şimdi ne yapacağız? Püf noktası burada. on bir adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi buraya geliyorum. Buradan dört tane sayıyorum. Şuradan, burası değil, şuradan itibaren. bir, iki, üç, dördüncüden şöyle sıkıştırıp ilmek kaydırıyorum.
Daha sonra buradan aşağı doğru üç tane daha her bir zincirden ilmek kaydırma yapıyorum. Bir sonrakinden yine ilmek kaydırıyorum. Bir sonrakinden yine ilmek kaydırıyorum. Şimdi ne yapacağım? Şu tarafa doğru hareket etmem lazım. O yüzden benim bu tarafa geçmem gerekiyor. Onu da yapmak için şu motifimizi ipin üstünden atıyoruz. Öbür tarafa. Buradan tutuyorum. Buraya bir şöyle sık iğne yapıyorum ve bu tarafa geçmiş oluyorum. Bu birinci trabzanım. üç tane daha yanına ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç tane yaptım. Bakın bu şekilde oldu. Böyle mi duracak? Hayır, bunun yan yana durması lazım. O yüzden şuradaki birinci trabzanım şuradan ilkinden ilmeğimi çekiyorum ve birleştirmiş oldum. Buraya bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve yine aynı buradaki yuvamıza dört adet ikili trabzan yapıyorum. üç, dört. Bakın böyle u'lar oluşturacağım. Yine bir, iki, üç, dört zincir. Yine aynı yuvaya dört adet ikili trabzan. Bakın ikincimizi de oluşturduk. Yine on bir zincir çekeceğim. Bu sefer yine buradan böyle sürekli şu şekilde u'lar yaparak devam edeceğim. Bunlardan birkaç tane yapacağım. Evet, ben şöyle beş tane, pardon beş, altı tane yaptım. Sonuncuyu yapıyorum. Bu köşeyi dönmeyi göstereceğim. Buradan da birleştirme işlemi yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. dört zincir, şöyle sabitleyeyim. dört zincir çektim. Buraya yine dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. üç, dört. Bu benim son kısım olduğu için burayı tamamen dönüp gelmem lazım. O yüzden bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. dört adet.
Son kısımlarda hep böyle toparlayıp gideceğiz. Sonra bir, iki, üç, dört zincir, yine bu sefer üstünü kapatıyoruz kare motifimizin. iki, üç, dört. Şimdi buraya birleştireceğim. Yine dört tane zincirimi çektim. Bakın buraya geldim. Buradaki birleştirme yerine ilmek kaydırma yapıyorum. Sık iğne yapmıyorum. İlmek kaydırdım. Sonra yine bir, iki, üç, dört. Başını doladım. Bir sonrakine geçiyorum ve dört tane yine ikili trabzanımı yapıyorum. iki, üç, dört. Bakın bunu da kapatacağım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört. Yine buraya geldim. İkisinin arasına ilmek kaydırma yapıyorum. Yine dört tane zincirimi çekip bir sonrakine geçiyorum. Bu şekilde kapatarak gidiyoruz. Bunun sonuna kadar geleceğim. Şuraya kadar geleceğim. Sonuna geldim. Buradan dört zincirimi çektim. Burada yine ilmek kaydırmamı yapıyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başını doladım ve yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. üç, dört tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burayı kapatmıyoruz. Burayı en son yapacağız. Yani biz üst sıralarda da hep gidip gelirken bu şekilde hep bu son tarafı bırakacağım. Yani buraya kadar yapacağım her seferinde. Şimdi ne yapacağım? on bir tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincirimi çektim. on bir zincirde burada dört, dört zincir kalana kadar bir, iki, üç, dördüncü zincirime ilmek kaydırmayla birleştirdim. Şimdi buradan aşağı doğru ilmek kaydırarak inmem gerekiyor. Şöyle bakın her bir zincirden ilmek kaydırarak aşağı iniyorum. Sonra buraya dikkat edin. Burası püf nokta kısmı. Benim şu tarafa doğru gitmem lazım. Şu şekilde. O yüzden ipimi böyle tutuyorum. Bunu ipin alttan geçiriyorum. Bunu da üstten atıyorum. Ve buradan artık devam edeceğim. Şöyle bir sık iğne geçin ve yanına üç adet ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, ve üç. Bu yaptığımız şu şekilde olacak. Şöyle birleşmesi lazım. O yüzden ilk önce şuradaki den bunu böyle geçiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın artık yukarıdaki çiçeğimi yapacağım. Başını doladım. Buraya yine dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi dört tane yaptım. Yandakine geçmem gerekiyor. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, bir, iki, üç, dört. Buraya yine sık iğne e, ilmek kaydırmayla birleştirdim. Sonra her birine yine ilmek kaydırma yaparak aşağı kadar indim. Yine aynı şekilde bunu tutuyorum ve modelimi ipin üstünden atıyorum arkaya. Bir sık iğne. Sonra yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. Burada üç tane. Çünkü bir de ilk zincir çekerek oluşturduğum var. Bakın şöyle. Buraya sabitlemem lazım. bir, iki, üç, dört. Burası önemli. Şimdi burası var. Şurası var. Bakın şurası var. Ben şunu oluşturmam lazım. Bunu buraya kilitlemem gerekiyor. O yüzden bunu böyle geçiriyorum. Buradan geçirdim. Başını doluyorum. Direkt burada ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanlarıma devam ediyorum. dört adet. Bakın. Birleşmiş oldu. Buraya yine şöyle sabitleyip yine bir, iki, üç, dört zincir. Bunu U U yapıyoruz yani. Bunu zaten alt sıralarda göstermiştik. Onunla aynı mantık, bir tek e, şuradaki birleştirme. Bu üstte şuralara ve şuralara birleştirme var. Onu gösterdim burada. Yoksa alttaki yaptığım U'ların aynısını yapıyorum. Şimdi bunu da sonuna kadar yapıp geleceğim. Burada son kısma geldim. Son kısma geldim. Yine zincirimi çektim. Buradan ikisini birden geçirdim.
Şöyle içinden geçiriyorum. Başını doladım ve yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. üç ve dört tane ikili trabzanımı yaptım. Yine aynı şekilde şuradan geçiriyorum ve bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Buralar altlarla aynı aslında. Bakın sadece şuralarda kitleme işi var, o kadar. Onun dışında şurayı nasıl dönüyorsak aynı şekilde bu üstü de döneceğiz. Yine başını doladım ve dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yine bir, iki, üç, dört. Artık bu karalı, karelerimin üstlerini kapatma şeyini yapacağım ama buradakinin aynısı. Burada nasıl döndük? Burayı kapatarak kapatarak buraya doğru geldik. Burada da aynı işlemi yapacağım. Yine dört zincir çekip yine dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. dört zincirimi çekiyorum. Ortadan ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum ve bir sonrakine devam ediyorum. Yine sıra sonuna kadar aynı işlemlerimi yapıyorum. Altta yaptığımın aynısını yapıyorum. Sıranın sonuna kadar geldik. Artık üst tarafa döneceğim. Yine burada bir zincir çekmiştim. iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başını doladım. İkili trabzanlarımı yapıyorum. dört adet. üç ve dört. Şimdi üst taraf yine önceki gösterdiğimle aynı. Ne yapıyoruz? Yine dört zincir çekiyoruz. Üst tarafı kapatacağız artık. Yine dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. dört zincir yine iki, üç, dört. Geldim bu tam ortadan buradan ilmek kaydırma yapıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Yine üstüne bir, iki, üç, dört zincir. Başını doldum sonraki yuvaya. Yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. dört adet. Sıranın sonuna kadar bu işlemi gerçekleştireceğim.
Böyle sıra sonuna kadar geliyorum. Bakın buradan geldim, böyle buraya kadar yaptım. Şimdi burada en sonunda hep bıraktığımız şu kısmı hep bırakmıştık. Bu tarafa kadar gelmemiştik. Hep yarıda bırakıp geri dönmüştük. Şimdi en son burayı da kapatacağız. Yine aynı şekilde sondayım. Bu tarafa doğru dönüyorum ve dört zincirimi çekiyorum. Bu sefer buraya doğru kapatma işlemi yapacağım. Aslında aynı şeyler. Yani yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. Köşeyi döndüm. dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. Buraya yine dört zincirimi çekip ilmeğimi kaydırıyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başında oldum. Yine buraya dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yine dört zincirimi çektim. Buraya yine ilmeğimi kaydırıyorum. Ve en son, bakın en sondayız artık. Yine dört zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Şu ilkinin tepesine buraya yine ilmek kaydırmayla birleştirip bir de zincir çekip buradan kesiyorum. Şimdi makasım yok <laughs> yanımda. Bu şekilde modelimiz olmuş oluyor. Bunu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Yelek önlerine, şallara, e, dantel olarak istediğiniz her yere uygulanacak hoş bir model. Dantel ipiyle yaparsanız ince şeyler olur. Şal ipiyle yaparsınız şal olur, atkı olur, yelek önü olur, her şey olur. Çok zevkli bir çalışmaydı. Umarım siz beğenmiş, siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.